Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat 6.30'da sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 7 Mart 2023 tarihli bölümünü dinliyorsunuz. Rusya'nın yaklaşık 9 aydır ele geçirmeye çalıştığı Doğu Ukrayna'daki Bahmut çevresinde yoğun çatışmalar yaşanmaya devam ediyor. ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin, Ukrayna'nın geri çekilmesinin bir hezimet değil, sadece yeniden konumlanma olduğunu söyledi. Öte yandan Wagner grubu şirketinin sahibi Yevgeni Prigojin ise cephane eksikliğinin Rusya'nın cephe hattının çökmesine yol açabileceği konusunda uyarılarda bulundu. Ayrıca silahsız bir Ukraynalı esirin Rus askerler tarafından kurşuna dizildiği bir video tüm dünyayı ayağa kaldırmış durumda. Tayvan lideri Tsai Ing-wen, ABD Temsilciler Meclisi Sözcüsü Kevin McCarthy ile muhtemelen Nisan ayında Kaliforniya'da bir araya gelecek. McCarthy, kendisini işgal etme ihtimali bulunan komşusunu kızdırmamaya çalışan ada ülkesine kışkırtıcı bir ziyaret gerçekleştirecek. Görevi devraldığı Nancy Pelosi'nin Ağustos 2022'de Tayvan'a yaptığı bir gezi, Çin'in ilk kez Tayvan üzerinden füze ateşlemesine neden olmuştu. Belarus muhalefetinin sürgündeki lideri Svetlana Tikhanovskaya, 2022'de şaibeli Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kendisinin kazandığını iddia ettikten sonra ülkenin başındaki Alexander Lukashenko'ya karşı protestolara liderlik etmişti. Tikhanovskaya, Belarus mahkemeleri tarafından 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Seçimlerden sonra Litvanya'ya kaçan Tikhanovskaya, vatana ihanet ve iktidarı ele geçirmek için komplo kurmak suçlarından gıyaben mahkum edildi. Ayetullah Hamaney, İran'da birçok noktada eş zamanlı olarak kız öğrencilerin zehirlenmesi vakalarını affedilmez bir suç olarak niteledi ve kınadı. Söz konusu zehirlenmelerin kasıtlı olduğu kanıtlanırsa suçluların idam edilmesi gerektiğini de ekledi. Kasım ayından bu yana İran'ın 31 şehrinin en az 25'inde yüzlerce kız çocuğu hastanelerde tedavi altına alındı. Kadınların eğitimine yönelik bir saldırı olduğu düşünülen zehirlenme vakaları, aylarca süren rejim karşıtı protestolarla sarsılan ülkede öfkenin halk arasında yeniden yayılmaya başlamasına sebep oldu.
Amerikalı yetkililer, ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin'in toplamda 3 ülkeyi kapsayan bir Orta Doğu ziyaretine başladığını bildirdi. ABD Savunma Bakanı tura başlamak üzere şu anda Ürdün'de. ABD'nin Rusya ve Çin'e odaklandığı uzun bir sürenin ardından Orta Doğu'daki müttefiklerine, özellikle de Mısır ve İsrail'e güvence verme ziyaretlerine başladığı düşünülüyor. Türkiye'de yaklaşan seçimler de Orta Doğu'daki bu tarz ziyaretlerin daha dikkatli izlenmesini gerektiriyor olabilir. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat 6.30'da sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 7 Mart 2023 tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.